Gel, gel. Evet değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Geldik buraya Aziz Mübarek Cuma günü bugün 11 Ekim 2024. Allah razı olsun. Bu şunları ben büyüttüm. Yani biz büyüttük sizlerin sayesinde. Bakın 2, 4, 6, 8, 9, 9 tane falandı. Allah razı olsun. Bunların gibi şimdi 60'lar küçük küçük az sonra göreceksiniz attığımız videolarda. Sevgili can dostlarım, İsmail Önder kardeşim, sevgili İsmail Önder. Allah Songül teyzemizin, Kadir amcamızın ruhuna gitsin. Her zaman destek oluyorsun. Her zaman ben seni beklemiyorum daha doğrusu. Yani sen gerekeni her zaman yapıyorsun sevgili İsmail Önder. Ceyhan'ın Kurtkulağı kasabasından İsmail Önder. Yine Ceyhan'ın Kurtkulağı kasabasından sevgili kardeşim Cenkcan, Şeref abimizin oğlu. Aynı zamanda amcamın torunu. Allah razı olsun. Bizi buraya getiren değerli kardeşim anayın rahmetli babayın ruhuna gitsin. Ramazan ve Emirhan Özdemir kardeşler, erkek kuaförü. Allah razı olsun değerli arkadaşlar. Şu canları göster, yeğenleri falan hep bunlar aç. Cancağızları. Efendim Beytullah Özden, Bilal Akıllı, Zekeriya Ünüvar, Ünüvar Eczanesi, Kele Sütcaziye, Kele Sütcaziye, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Salman Balkız, Veysel Köseler, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Güral Tavukçuluk ayrı ayrı teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Osman Naşal, Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Ceylan, Emrullah Kara, Allah tuttuğunuzu altın etsin Kele Sütcaziye, Kele Sütcaziye, iyi ki varsınız. Bilal Akıllı, Sebahattin Tamtalak, Allah tuttuğunuz altın etsin değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde kalmadı. Hepsi birbirinden tatlı hayvanlar. Esas tehlikeli olan biz iki ayaklı insanlardır arkadaşlar. Daha duyulmuş mu bunların tecavüzü, hırsızlığı, adam öldürmesi duyulmamıştır. Bizde var her şey, bizde var. Hoşça kalın.